Overdose yeni bir seri çıkartıyor arkadaşlar. Bu serinin içerisinde bira aromaları bulunacak. Biz de bunları yerinde görmeye gideceğiz. Burası kalabalık. Umarım güzel bir yolculuk olur. Farklı bir deneyim olacak. Deneyimin iyisi kötüsü olmaz. Deneyim deneyimdir. Biz de bugün bu deneyimi yaşamaya gideceğiz. Turkish words.
Arkadaş geliyor. Canım benim. Çok güzel. Teşekkürler. Ekmek.
Anan arkadaşlar burada hıyar, ekmek, üç, üç, üç. Baklava, Mustafa, Arif.
Merhaba, teşekkür ederim. Çay, ekmek and Arif.
Arif, respect my bro.
Baklava.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, Memeş. Am güzel, kardeş.
Lamaco, Dalma, Burak.
Serkan Balat.
Kaç lira? Kaç lira?
Ka kaç lira?
beş yüz elli. Turkish e, kardeşlerim, ben seni seviyorum.
İki bardak bira. Ee, sigara içmek öldürür. Salam aleyküm.
İstiklal, Taksim'a.
Salam aleyküm kardeşlerim, nasılsınız? Evet mi? Barsik taş.
Merhaba, yok köfte.
Urmatu dostlar.
Galatasaray, Serkan Balat.
Ee, bardak, Beşiktaş. Mesut Özil, Karim Benzema. Yes? It's joke, it's jokes.
You know Osimhen?
Victor Osimhen, Galatasaray B, Icardi, Messi, Gandon.
Galatasaray,
Burak, Nusret, Nargile, Marpuç, o da Marpuç, Marpuç.
Serkan Balat.
Serkan Balat. А сериал, сериал.
Diriliş Ertuğrul, Osman Gazi, Ertuğrul Gazi.
Yes. Lüle kebap.
Lüle kebap.
Go.
Rewort markasının fabrikasını dolaşmak üzere fabrikaya gidiyoruz. Biranın nasıl yapıldığını gösterecekler ve sanıyorum ki yeni yapılan bira aromalarını bizlere denetecekler. Daha önce Blackburn Overdose olarak yine bir cin yapmışlardı. O zaman da bir cin firmasıyla çalışmışlardı. Çok popüler olan bir cin firmasıyla çalışmışlardı. Mutlaka denemişsinizdir. Ee, Watermelon Gin, Cucumber Gin, bunlar Overdose'un geçen sene çıkartmış olduğu Mixologist'in içerisinde çıkarttığı lezzetlerdi. Bu senede muhtemelen bu bir konseptli, yani bira konseptli bir lezzet grubu gelecek. Vallahi alkol içmiyorum ama biranın nasıl yapıldığını merak ediyorum elbette ki. Hem biranın nasıl yapıldığını göreceğiz hem de o bira lezzetlerini deneyimleyeceğiz. Yani nargile de deneyimleyeceğiz. Küçük bir bülten yapmışlar. Bu bültenin içerisinde Blackburn Overdose'la alakalı bilgiler de var. Bira yapımıyla alakalı bilgiler de var. Yolculuk bir saat civarında sürecek. Fabrikaya ulaştığımızda devam ederiz.
People in Russia don't speak English. That's so hard, right?
But we are understand. Look, look.
Yeah. <laughs>
Tabak. Hookah. This is Turkish not, English not, Russian not, but we are understand.
That that was the hack, bro. That was the hack.
Yes.
But looks awesome, right? Looks beautiful here.
We go smoke, come on.
Huh?
We go smoke now.
Yeah, let's go.
We need.
Let's go, let's go.
Rusya'nın en iyi bloggerları burada. Ee, Almanya'dan Hookaze burada ve Türkiye'den ben buradayım. Bir fotoğraf çekim alanımız var burada. Ufak tefek atıştırmalıklar var. Ve Overdose'un yeni çıkarttığı, Rewort'la çıkartmış olduğu yeni lezzetler var. Bunlar ne? Currant Mead, Peanut Stout, Pomodoro Gose. üç tane yeni lezzet. Şu an burada yeni lezzetler deneniliyor. Burada da limonatalar var arkadaşlar. Yine aynı, aynı bünye içerisinde farklı marka, Aura diye bir markanın çıkartmış olduğu limonatalar var.
Raspberry, raspberry with mint. Raspberry mint.
Bu raspberry, ahududu ve naneli limonata. Bu elma ve nane.
Apple and mint. И следующий ряд за ним также застилается во весь рост.
Yoga with beer. It's very popular in uh, Reels Instagram.
Really?
Yes. Yoga with beer.
Allahu Ekber diye bağırasım geldi şu an. <laughs> Baya baya bira eşliğinde yoga yaptırdı kadın vallahi ya.
И с выдохом наклон допустимо, если вы да, не держите угол, то можно колени.
Mari'nin ağzını arı soktu. Şimdi yavaş yavaş içeriye doğru giriyoruz. Neler gösterecekler hiçbir fikrim yok. Ben de sizle beraber merakla seyredeceğim.
Alkogol haram.
Haram bro.
Haram bro.
We cannot drink bro.
Согласен?
İçmeyeceğiz, içmeyeceğiz.
İçmeyeceğiz. Yok.
Yok, içmek yok.
Only water.
Sadece bakacağız.
Sadece su ya sok.
Evet. <laughs> Buradakiler arpa. Gördüklerinizin hepsi arpa. Yoğun bir arpa kokusu var zaten içeride. Yoğun bir arpa kokusu var ama böyle şey e, dönmüş yani, alkole dönmüş, inanılmaz bir koku. Hiç anlamadığım bir şey ama anlatmak için iki saat uğraştılar. Ama kısmen anladım. Anlamadığım yerler de vardır. Varsa siz düzeltirsiniz arkadaşlar. Buraya arpalar geliyor arkadaşlar. Bu tankların içerisinde o arpalar pişiriliyor. Belli bir sıcaklıkta pişirildikten sonra buradan çıkan arpayı arka taraftaki odaya götürüyorlar. Ve bu odada tankların içerisine yerleştiriliyor tekrar. Burada en düşük sıcaklık haline gelerek yirmi bir gün boyunca içerisinde su ve şekerle bekletiyorlar, fermente ediyorlar. Bu sırada yan tarafta bir filtrasyon var. Bu filtrasyonla beraber içerisindeki gazlar vesaire dışarıya atılıyor. Ve buradan da demlenerek ürün sonraki sürece devam ediliyor. Burada da paketleme, kutulama tarafı. Yine farklı makineler var. Bu paketleme sistemi için kullanılan makineler. Ee, boş kutular buraya geliyor ve kutuların üzeri baskı yapılıyor. Şişe ise şişeye dolduruluyor. Metal kutuysa metal kutuya dolduruluyor. Arka tarafta baskıları yapılıyor. Dolum, baskı, etiketleme grubu burası. Ve son olarak buradan ürün toplanıyor arkadaşlar. Artık mola vakti. Karnımızı doyuruyoruz. Domuz yok, sadece tavuk ve patates ve atıştırmalıklar. Burada da Rewort ve Overdose'un işbirliğiyle çıkarttığı üç tane bira. üç tane yeni aromadan bahsetmiştik. Aynı ürünlerin üç farklı formda birası da mevcut. Pomodoro Gose, içerisinde domates var. Peanut Stout, içerisinde yer fıstığı var. Currant Mead, bunun içerisinde de currant var arkadaşlar.
Bence birçok insan için muhteşem bir deneyimdi. Gerçekten özellikle bu prosesin nasıl işlediğinde en azından görmüş olduk, bir fikir sahibi olduk. Overdose ekibine beni buraya davet ettikleri için çok ama çok teşekkür ederim. Katkılarından dolayı Rewort ekibine de e, fabrikalarını açtıkları için çok teşekkür ederiz. Umarım sizler de izlerken eğlenceli vakit geçirmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Arkadaşlar bu videoyu da bir zahmet beğenin. Yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.